Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Davut. Bugün 4x4 çözmeyi öğreniyoruz serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. İkinci videoda bütün ortaları yapmıştık. Şimdi amacımız ne biliyor musunuz? Bu algoritma ile bütün orta parçaları şöyle eşlemek. Evet, başlayalım. Bunu yaparken birçok farklı yöntem var. Ben standart kullanacağım. Evet, şimdi ilk olarak ortaları yaptıktan sonra sıralama şöyledir. Şu beyaz bu orta parçaları bulmaya çalışıyoruz. Mesela ben bunu buldum. Mavi, mavi, beyaz. Şöyle bir kenara oturtuyorum onu. Sonra bunun eşini bulmaya çalışıyorum. Mavi, beyaz, mavi, beyaz. Şöyle orada. Bunu bak mesela burada beyaz, hani bana beyaz bakıyor. O zaman bunu da beyaz bakacak şekilde oturtuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle aynı renk, aynı sırada olacaklar. Ve şunu yapıyorum. Şu üst iki katmanı böyle yapıyorum. Sağa doğru itiyorum. R, U, R, F, R, F ters. Gördüğünüz gibi eşlendi. Bir de yapayım. Aynı sıradalar. Aynı işte ne diyeyim? İşte aynı parça şeyindeler. Aynı hizadalar. Aynı renk bana bakıyor. U, W ters, R, U, R ters, F, R ters, F ters, R, U, W. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu her parçaya yapacağım. Bakıyorum yeşil burada. Bir kenara oturttum bunu. Ondan sonra arıyorum, arıyorum burada. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu indiriyorum. Bunu yerine getiriyorum, kaldırıyorum. Sonra gene aynısını yapıyorum. Diğer parçaları da yapalım. Hop, burada. Gördüğünüz gibi zaten aynı sırada yaptım. Turuncu arıyorum. Turuncu burada. Şimdi illa beyaz bakacak diye bir şey yok. Diğer yanındaki renk de bakabilir. Gördüğünüz gibi gene aynı sırada, illa burada olmasına da gerek yok. Aynı sırada aynı renkler yapıyorum algoritmamı. Gördüğünüz gibi. Şimdi 4 tane beyaz eşlenmiş olması lazım. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Şimdi sarılara geliyoruz. Ben bir tane sarı orta parça kestiriyorum gözüme. Turuncu. Diğer turuncu nerede? Burada. Aynı hizada aynı rengi koyuyorum. Algoritmamı yapıyorum.
Oldu. Başka bir tane kestireyim. Evet. Bunu kestirdim. Şimdi bakıyorum. Şöyle. Şimdi mavi. Bunu şey yaptım. Burada. Kaldırdım. Aynı renk. Şimdi bunu buradan çıkarıyorum. Şöyle yana geçiyorum. Kaldırıyorum. Bu ters yapıyorum. İndiriyorum. Aynı sıraya geliyorlar. Algoritma yaptım. Sonra bakıyorum, bunu kesiyorum gözüme. Diğer şey de burada. Şöyle aynı sıraya koydum. Aynı renk bana bakıyor. Algoritmamı yaptım. Zaten bunlar da aynı şeyde denk geldi. Şimdi bir dakika, başka bir küp şey yapayım. Küp. Şu an yok, bir dakika. Şimdi şu 3x3'teki gibi şu parçaları bulacağız. İşte yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi, mavi, turuncu, turuncu, yeşil. Bu parçalardan buluyorum. Kırmızı, yeşil. Diğer kırmızı yeşili bulmaya çalışıyorum. Burada yok. Burayı çeviriyorum. Burada da yok. Bakıyorum, bakıyorum. Aha, burada. Gene az önce yaptığım gibi bunu saklıyorum. Yerine getiriyorum. Kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şeyde bana bak, aynı renk bakıyor bana. Algoritmamı yapıyorum. Evet. Ondan sonra bakıyorum. Bu parçayı seçtim. Mavi, kırmızı. Mavi, kırmızı burada. Aynı düzleme getirdim. Aynı renk. Algoritmamı yapıyorum. Sonra bakıyorum. Bu ikisi kaldı. Evet. Bu ikisi zaten bakın. Bu ikisi eşlenmiş, bu ikisi eşlenmiş. O zaman şöyle yapıyorum. Bunlardan herhangi birini seçiyorum. Ayırmama gerek yok. Mesela bunu seçtim. Aynı hizada değil bunlar. Diğer türlü şekilde koyuyorum. Algoritma yaptığımda ikisi de eşleniyor. Evet arkadaşlar, böyleydi. Diğer videomuzda da ne yapacağız? 3x3 çözümü gibi bunu çözeceğiz. Karıştı. Olabilir.
Evet. Diğer videomuzda 4x4 çözeceğiz. Fakat karşımıza çıkan paritileri hep beraber size algoritmasını göstereceğim. Ve ilk 4x4 öğrenen kişi lütfen bana yazsın onu. Yani şu an çok bir şey gönderemeyeceğim için kalp atacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Sınavları olan takipçilerime başarılar. Abone olmayı unutmayın. Bir isteğiniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Bu kadar. Bay bay. Hayırlı Ramazanlar.